Shoo-da-ba-dee-ba, shoo-ba-ba-dee-ba, shoo-ba-ba-ba-dee-ba-ba.
40 haftada gebeliğimizin 29. haftasındayız. Artık bayağı büyüdük aslına bakarsınız. Bebek ne kadar oldu bu hafta? 39 santim ve 1 kilo 350 gram oldu ortalama. Yani elimizde tuttuğumuzda yaklaşık şu kadar burada görüyorsunuz. Burada verdiğim boyutlar, boyun çok bir önemi yok. Bunu defalarca söyledim. Sadece kafanıza canlandırın diye burada eğitim amaçlı olduğu için kilosu önemli. Doktorunuz bebeğin kilosunu ölçerek bebeğin haftasıyla uyumlu olmadığı veya olduğu, gelişiminin normal olup olmadığı konusunda bir fikir sahibi olacak ve bunu size söyleyecek. Yani burada doktorunuzun size söylediği kiloyu alıp da benim bebeğim internetten girip ya da bu videoyu izleyip Banu Hanım'ın da söylediğine göre 1 kilo 350 değil 1 kilo 100 gram, 1 kilo 500 gram bir anormallik mi var diye lütfen düşünmeyin. Bu çok yanlış. Çünkü bu değişebilir bir bulgu. Bir sorun olursa zaten doktorunuz size bunu söyler, takibi alacağınızı söyler. Benim burada verdiğim sadece eğitim amaçlı, keyifli bir iş yapıyoruz. Bebek ortalama ne kadar gözünüzde canlandırın diye. Lütfen bunu başkalarının ölçümleriyle, internet ölçümleriyle veya doktorunuzun size verdiğiyle karşılaştırmayın. Herhangi bir sıkıntı varsa, bir sorununuz ya da şüpheniz varsa bunu doktorunuza açıkça söyleyin ve konuşun. Ama zaten siz bunu söylemeden bir anormallik varsa doktorunuz bunu size söyleyecek ve takibe alacaktır. Artık yeni doğan çocuklar gibi göz bebekleri de ışığa tepki veriyor. Yani ışıkta kapanıp ışık gittiğinde açılma gibi. Bu daha 29. haftada başladı. Beyin gelişimi çok hızlı bir şekilde artık olmaya başladı. Çünkü artık yeni doğan döneminde yapacağı hareketleri ve hayata geçiş sırasında kazanacağı yetileri daha belirgin ve koordineli bir şekilde yapıyor olması lazım. Peki ultrasonda nasıl görünüyor? Bakın yine oldukça yanak, cilt altı doku hepsi oluşmuş durumda. Sivri çeneli mi, yuvarlak yüzlü mü, kime benziyor, kulak memesi yapışık mı, ayrı mı? Eğer şanslıysanız bebeğin pozisyonu uygunsa bunu görebilirsiniz. Her seferinde 4 boyutlu yapılması gerekiyor mu? Hayır ve asla hayır. Peki her seferinde bu görüntü alınabilir mi? Hayır, bebeğiniz bu hale dönmüş olmayabilir. Tüm gebelik boyunca hiç görüntü vermeyebilir, yüzünü dönmüş olabilir. Biz de bunları her ölçümde almıyoruz. Tesadüf eseri böyle güzel görüntü veren çocukların videolarını arşivleyip size sunuyoruz. Her bebekte böyle bir görüntü alacağız diye bir durum yok. Her bebek kameraları sevmeyebilir. Tabii burada kamera espri, ortada bir kamera yok. Ultrasonun gönderdiği ses dalgalarının yansımasıyla bilgisayarın oluşturduğu görüntü var.
Çocuk onun dışında utangaç bir çocuk olabilir, bilmiyoruz. Özellikle kız bebekler kendilerini göstermekte pek oralı olmuyorlar. Dolayısıyla illa görünecek diye bir şey yok ama eğer görünse kabaca bu görüntüde diye bu videoları koyuyorum. Ne kadar artık iyice büyüdü, kaburga sınırımıza yanaştı. Bu hafta sizi neler bekliyor da? Gebelikte doğumun erken başlaması, suyun erken gelmesi ne demek, ne zaman oluyor? Bunlarla ilgili videolarımı detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Onun dışında artık doğuma yaklaşıyoruz. Bununla ilgili kafanızdaki sorulara dair de videolar hazırladım. Mesela eşler doğuma girmeli mi, girebilir mi? Bununla ilgili videomu da izleyebilirsiniz. Bu haftaya özel sizlere bunları düşündüm. Biz 29'u bitirdik. Gelelim 30'a.